Merhaba canlar, ben Yasemin Hocanız. iki bin yirmi üç yılının bursluluk sınavlarının Türkçe kısmının çözümüyle devam ediyoruz. Birinci soruda neden sonra kelimesinin altı çizilmiş ve bu cümleye kattığı anlam sorulmuş. Kafamdaki sorularla öyle meşguldüm ki yanıma bir çocuğun oturduğunu neden sonra fark ettim. Altı çizili sözün kattığı anlam. Neden sonra, yani çok sonradan, bir süre sonra gibi bir anlam katıyor. Aradan bir hayli zaman geçmek olabilir, aniden ortaya çıkmak değil gibi, uygun bir anda gerçekleşmek değil, bir şeyin vakti gelmek değil. Yani birinci sorumuzun cevabı böylece A seçeneği oluyor. Yani aradan hayli bir zaman geçtikten sonra fark ettim. İkinci soruda karşısında verilen anlama uygun kullanılmamıştır. Emektar makineyi tavan arasında buldum. Emektar burada çok kullanılmış, eski anlamında olabilir. Ee, havada uçuşan polenler yüzünden hapşırmaya başladı. Çevreyi kuşatan boşluk olabilir. Onun bu kararına birçok kişi etkili olmuştu. Ha, burada tam ölçüsüne ne az çok ne çok değil. Yani bu işte kahve ne şekerli olmuş ne şekersiz. Tam kararında, hani tam orta anlamında değil. Onun bu kararında yani, e, e, kabul etmiş olduğu yargı, e, anlamında kullanılmış. O yüzden C'de bir sıkıntı var. Odadaki eski sandığa özel eşyalarını yerleştirdi. Bir kişiyi ilgilendiren hususi, hususi burada özel anlamında kullanılmış. E, bu yüzden de cevabımız C olmuş. Üçüncü soruda hangisi kesinlikle çıkarılır diye sorulmuş. Bakalım. Hafızalı köpük, yüksek hızlara ulaşan uzay araçlarında astronotların güvenli yolculuk edebilmeleri için bin dokuz yüz altmış altı yılında geliştirilmiştir. Bu köpükten ilk üretiminden yaklaşık yirmi yıl sonra yataklarda, sporla ilgili koruyucu takımlarda ve protez gibi ürünlerde de faydalanılmıştır. bin dokuz yüz altmış altı yılından önce de astronotlar için güvenlik önlemleri alınmıştır. Hafızalı köpük yüksek hızlara ulaşan uzay araçlarında astronotların güvenli yolculuk edebilmeleri için bin dokuz yüz altmış altı yılında geliştirilmiştir. bin dokuz yüz altmış altı yılından önce de astronotlar için güvenlik önlemleri alınmıştır. Bu kesinlikle çıkarılan, çıkarılabilir mi? Yok. Bu köpükten ilk üretimden yaklaşık yirmi yıl sonra yataklarda hafızalı köpük geliştirildikten sonra yüksek hızlara çıkan uzay araçları üretilmeye başlanmıştır. Hayır, böyle değil. Ee, yüksek hızlara ulaşıyor ama hafızalı köpük onları daha güvenli hale getiriyor. Bu da çıkmaz. Geliştirilen hafızalı köpük daha sonra başka alanlarda da kullanılmıştır. Tabii bu köpükten yaklaşık yirmi yıl sonra yataklarda sporla ilgili koruyucu takımlarda da kullanılmış. Bu çıkar. Hafızalı köpük üretildikten sonra astronotların yaptığı kaza sayısı azalmıştır. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Bu yüzden cevabımız burada C seçeneği.
Dördüncü sorudan devam edelim. Şirketin yaptığı iş teklifini farklı bir planı olduğu için geri çevirdi. Geri çevirmek ne demek burada? Reddetmek, kabul etmemek demek. Hangisi var bakalım? E, kabul etmemek, reddetmek B seçeneğinde görülüyor. Evet, ikinci, e, beşinci sorumuza bakıyoruz. İki tane metin verilmiş ve demiş ki söz edilen sanatçılarla ilgili her iki metinde de yer verilmiştir. Bakalım. Aldıkları eğitim, yaşadıkları yer, seçtikleri meslek, eserlerinin içeriği. Emel Sayın yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Sivas'ta dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye'ye göç eden bir ailenin dört kız çocuğunun en büyüğüdür. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Beşiktaş Şan bölümünde öğrenim görmüştür. Ses sanatçısı ve sinema oyuncusu olan Emel Sayın'a bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde devlet sanatçısı unvanı verilmiştir. Şimdi ikinci metine bakalım. E, çünkü birinci metinde aldığı eğitim verilmiş. Emel Sayın'ın aldığı eğitim verilmiş. E, yaşadığı yer verilmiş. Seçtiği meslek verilmiş. Eserlerin içeriği verilmemiş. Yıldız Moran önemli fotoğraf sanatçılarımızdan biridir. Ünlü fotoğraf sanatçısı John Wicker'dan fotoğrafçılık üzerine dersler almış, çektiği fotoğraflarda Anadolu'yu anlatmıştır. Eserlerin içeriğini anlatmış bakın ikinci metinde. Şunlara birinci metin yazalım. bin dokuz yüz altmış üçte ünlü şair Özdemir Asaf'la evlendikten sonra fotoğrafçılığı bırakıp eşinin şiirlerini İngilizceye çevirmiştir. Bunun yanı sıra sözlük çalışmalarında da yer almıştır. Şimdi seçtikleri meslek ikisinde de verilmiş. O zaman burada ee, aldığı eğitim belki John Wicker'dan fotoğrafçılık üzerine dersler almış diyor. Bu da kabul edilebilir. Aldıkları eğitim şöyle iki dersek bir ve üç olabilir cevabımız. Bakalım tekrardan. Evet, cevabımız bir ve üç. Çünkü her ikisinde aldığı eğitim ve seçtikleri meslek, e, verilmiş. Altıncı sorudan devam ediyoruz. Hangi edebi sanat vardır diye sorulmuş. Masamda düşünen eski lambayı yakmayın, odamız karanlık dursun. Gecenin ufkunda yükselen ayı görelim, perdemiz üstüne vursun. Gecenin ufkunda yükselen ayı görelim, perdemiz üstüne vursun. Bakalım. Ee, tezat, zıtlık demek. Tezat var mı? Ee, yok. Hani eski lamba karanlık ama aydınlık durum yok. Benzetme.
Benzetme de göremedim. C, abartma da yok. Kişileştirmeye bakalım. Masamda düşünen eski lamba demiş. Bakın eski lambayı düşünmüş, düşünmeye özelliği yüklenmiş. Bu da kişileştirme sanatıdır. Bu yüzden de cevabımız Denizli. Yedinci soruya baktık. Hangi düşünceyi geliştirme yolu vardır? Şimdi tanık göstermenin diğer adını hemen söyleyerek geçiyorum. Alıntı yapma. Alıntı yapma da mutlaka bir kişinin söylediği sözün tırnak işareti içerisinde verilmesi gerekiyor. Öyle bir şey göremedim. O zaman tanık gösterme yok. Orion çok amaçlı mürettebat aracı beş Aralık iki bin on dörtte uzay yolculuğuna çıktığında Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan on beş kat daha uzağa giderek beş bin sekiz yüz kilometre yüksekliğe ulaştı. Bu uçuşu sırasında en yoğun radyasyon bölgesi olan Van Allen kuşağından iki kez geçen araç saatte otuz iki bin kilometre hıza çıktı. Atmosfere girdiğinde Orion'un ısı kalkanının iki bin dereceyi aşan sıcaklığa dayandığı görüldü. Şimdi burada örnek verilmemiş, tanım da yapılmamış. Bakalım. Hı, on beş kat daha uzağa giderek beş bin sekiz yüz kilometre yüksekliğe ulaştı diyor. En yoğun radyasyon, en kelimesi zaten karşılaştırma bildiren bir kelimedir. Sonra otuz iki bin kilometre hıza çıktı diyor. Ee, ve böylece burada karşılaştırma olduğunu söyleyebiliriz. on beş kat uzağa, e, uzağa gitti diyor. beş bin sekiz yüze çıktı diyor. iki bin dereceyi gördü diyor. En yoğun radyasyon bölgesi zaten en kelimesinin olduğu yerde karşılaştırma olduğunu her zaman söyleyebiliriz. Sekizinci soru. Birinci cümlede kişinin psikolojik durumu anlatılmıştır. Yorgunluğunun etkisiyle adımları ağırlaşan adam dizlerinin üzerine çökerek heybesini yavaşça yanına bıraktı. Yani burada psikolojik durum değil de sanki fiziksel durum anlatılıyor değil mi? Yorgunluğun etkisiyle demiş. Dur bakalım. İkinci cümlede mekan betimlenmiş. İki dağın gittikçe sıkışan yamaçları arasında derenin bir kayadan diğerine sıçrayan sularını yorgun gözlerle izledi. Mekan betimlenmiş. Başını kaldırıp gökyüzüne bakınca havanın kızıllığından güneşin batmak üzere olduğunu fark etti. Evet, burada da zaman var. Gün batımı. Olaylar belli bir sırayla verilmiş, telaşla heybesini omzuna attı, yerinden doğruldu, üstünü başını silkeledi, yola koyuldu. Bu yüzden de cevabımız ne oldu? A seçeneği. Dokuzuncu soru bize amaç sonuç ilişkisini sormuş. Sakız özellikle sakız ağacından çıkarılan reçine işlenerek üretiliyor. Ancak değişen iklim koşullarından dolayı ağaçlardan elde edilen reçine miktarı yıldan yıla azalıyor. Doğal reçine sakız yapımındaki ihtiyacı karşılamadığından yapay reçineler kullanılıyor. Üçüncü cümlede bakın dığından var. Bu bir neden sonuç, onunla karıştırmıyoruz değil mi canlar?
Yapay reçine ile üretilen sakızlara farklı tatlar vermek için mek için kalıbını gördüğümüzde orada amaç sonuç ilgisi olduğunu söyleyebiliriz. onuncu soruda şiirin konusu sorulmuş. Ey uzak diyarlardan gelen yolcu, bilir misin sana kucak açan bu topraklar çileli nice günün sonunda kazanıldı. Yüzyıllardır dilden dile dolaşan bu destan cesaretle, şanla, şerefle yazıldı. Burada e, vatana kavuşma heyecanı değil, geçmişe duyulan özlem değil, zaferlerin verdiği coşku olabilir ve bağımsızlık isteği. Dur bakalım. Burada zaferlerin verdiği coşkudan bahsedilmiş, değil mi? Çünkü uzak diyarlardan gelen yolcu bu, bu topraklar e, çileli nice günün sonunda kazanıldı. O da zaferin verdiği coşkuyla söylenmiş olduğunu e, belirtiyor. on birinci soru. on birinci soru. Gaz yağını çeken fitil kibritle yakılarak karanlık gecemizi aydınlatır cümlesi getirilirse metnin anlam bütünlüğü sağlanır diyor. Bakalım. Bir zamanlar evlerimizin vazgeçilmez birer parçası olan fiske lambalar çocukluk gecelerimizin sırdaşıydı. Gaz yağını çeken fitil kibritle yakılarak, yok burada olmadı sanki. Sac ve tenekeden yapılan bu lamba ters huniye benzemekteydi. Kullanımı çok basit olan fiske lambanın haznesine gaz yağı konur ve haznenin içine lambanın tepesinden bir fitil salınırdı. Gaz yağını çeken fitil. Şimdi burada e, dil ve anlatım açısından örtüşen kelimeleri bulmak doğru. E, bir de numaralanmış yerlere dikkat etmek lazım. E, o zaman bir fitil salınırdı. Gaz yağını çeken fitil kibrit, kibritle yakılarak karanlık gecemizi aydınlatırdı. Bir devrin en mühim aydınlatma aracı olan fiske lambanın yerini zamanla gaz yağları, gaz lambaları almaya başladı. Evet, kesinlikle üçe gelmeli. Çünkü o fitil demiş. Sonraki gelen cümlede bakın fitil var yine. üçe gelmeli. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği. on ikinci soruya geldik. Hangisine karşılaştırma yapılmıştır? Kurtuluş Savaşı'na yön vermiş birçok büyük komutan Çanakkale'de savaşmıştır. Ay ile Güneş arasındaki açı arttıkça Ay hilal evresine geçer. Medeniyetlerin buluşma noktası olan müzeyi bir yılda dört yüz elli bine yakın kişi ziyaret etti. Şehrin en geniş katılımlı film e, festivali Kasım'ın son haftasında yapıldı. Şimdi en kelimesini gördüğümüz yerde zaten her zaman karşılaştırma olduğunu söylememiz gerekiyor. Çünkü en kelimesi üstünlük belirtecidir. En kelimesinin olduğu yerde bir üstünlük, bir kıyas ve bu kıyas sonucu varılmış üstünlük bulunuyor. Bir şey en geniş katılımlı diyorsam ondan daha az katılımlı olanla karşılaştırıp bu yargıya varmış olmam gerekir. Bu yüzden cevabımız Denizli.
on üç. Hangi soruya cevap verme amacıyla yapılmış? Kulağa biraz garip gelse de bir konuyu iyi öğrenmenin yollarından biri kendinizle tartışmanızdır. Siz de proje hazırlarken veya iş yerinde yapacağınız bir sunuma hazırlanırken karşınıza birinin oturduğunu ve o konu hakkında size sorular sorup sizi alt etmeye çalıştığını düşünebilirsiniz. Böyle bir durumda kendinizi tatmin edecek yanıtlar veremediğinizde hangi kısımlarda bilgi eksikliğinizin olduğunu göreceksiniz. Bu da sizi odaklanmanız gereken konulara yönlendirecek. Etkili bir öğrenme için hangi yöntemi tavsiye edebilirsiniz? Bu olabilir. Konu seçiminin öğrenme aşamalarına etkisi nedir? Burada konu seçimi değil, o konuyu nasıl işleyeceğin, nasıl eksikliklerini bulacağın üzerinde konuşuluyor. Öğrenme sürecinde odaklanmamızı engelleyen, yok burada odaklanmadan bahsetmiyor. Konu farklılıkları öğrenme sürecini etkiler mi? Konu farklılıklarından ziyade burada o konuyu nasıl anlatacağın anlatılmış. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği. on dördüncü soru, yay ayraç içinde anlam yanlış verilmiştir. Yerlerini değiştirelim kelimelerin. Başladığı resmi tamamlamak için sürekli çalışıyor, ara vermeden, uygun. Çok işi olmasına rağmen bizim işi de aradan çıkardı. Bizim işi de aradan çıkardı, yapıp yaptı. Ee, onu da yaptı anlamında. Yani B olmayabilir. Çocukluk arkadaşımla iki yıldır arayı açtık, görüşmüyoruz anlamında. Doğru. Herkes başıma toplanınca bazı dosyalar araya kaynadı. Yani gereken ilgiyi görmedi. Bu da olabilir. Bu yüzden de cevabımız burada B seçeneği. Koşul anlamı sorulmuş. Koşul anlamı neydi? Bir durumun gerçekleşmesinin başka bir durumun gerçekleşmesine bağlı olduğu yargılardı. Onun tablolarındaki insanların resimle ilgilerini kurmakta güçlük çekersiniz. Ancak resimdeki insanlara teker teker odaklandığınızda onların da kendi hikayeleriyle resmin bir parçası olduğunu görürsünüz. Bu insanların resmin hikayesindeki rollerini ressamların, ressamın onların yüzlerine yüklediği ifadelerden anlarsınız. Çünkü ressam büyük bir ustalıkla ayrı ayrı hikayeler olan bu insanları bir araya getirmeyi başarmış. Şimdi burada insanlara teker teker odaklandığınızda demiş, onların kendi hikayelerini de görürsünüz. Onların kendi hikayelerini görmenin koşulu ne? Ee, onlara teker teker odaklanmak. Bu da nerede var? İkinci cümlede var. Cevabımız B. on altıncı soruda İğneada Longoz Ormanları Milli Parkı ile ilgili hangisine değinilmemiş? Onu sormuş. Bulunduğu yer, Milli Park olduğu yıl, yapılan etkinlikler ve ziyaret edildiği mevsimler. Bakalım. İğneada Longoz Ormanları Milli Parkı Kırklareli il sınırları içinde yer alır. Bulunduğu yer söylenmiş mi? Evet. Milli Park olduğu yıl iki bin yedi yılında Milli Park ilan edilmiş. B seçeneğinde bulduk. Yapılan etkinlikler, doğa yürüyüşü, kuş gözlemciliği gibi etkinliklerle ilgi çekmekte. O zaman C'de var. Ziyaret edildiği mevsimler Verilmemiş. Sadece kış ve ilkbahar mevsiminde sularla kaplanır demiş. Ama ziyaret edildiği mevsimlerden bahsedilmemiş. Bu yüzden cevabımız Denizli. on yedinci soruda bir Nasrettin Hoca fıkrası verilmiş ve bu fıkranın ana düşüncesi nedir diye sorulmuş. Bir gün adamın biri Nasrettin Hoca'ya, hocam dikkat ettin mi biraz önce önümüzden bir tepsi baklava gitti der. Olabilir, bundan bana ne der. Adam, iyi ama hocam baklava sizin eve gitti. Hoca güler, o zaman bundan sana ne? Buradan ne anlıyoruz? Herkes kendi işiyle uğraşsın. Ee, başkalarının hayatıyla ilgili yorumlar yapmayın gibi. Her konuda bilgi sahibi olmak gerekir değil. Öğrenmenin yolu soru sormaktan geçen geçer değil. Hatta tam tersi, burada çok fazla soru sorma diyor hoca. Açgözlü olmak bize hiçbir fayda sağlamaz. Bizi ilgilendirmeyen konulara karışmamalıyız. Böylece cevabımız Denizli oldu. on sekiz. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sanatçı çektiği tabiat fotoğraflarıyla bizlere bilinmeyen güzelliklerin kapılarını aralıyor. Tabiat fotoğrafları çekiyormuş. Ancak bu fotoğrafları nerelerde çektiğiyle ilgili bilgi verilmiyor. <clears throat> İnsan eli değmemiş böyle yerlerin her zaman doğal haliyle varlığını sürdürmesini istiyor. Bu yüzden korunması gerektiğini düşündüğü yerleri saklı tutuyor. Kesinlikle devam eder. Buraların fotoğraflarını yalnızca kendisi çekmek istiyor değil. Sadece fotoğrafları çekmeye özen gösteriyor değil. Çektiği fotoğraflarla buranın tanınmasını sağlıyor. Tam tersi aslında e, neresi olduğunu söylemeyip oranın korunmasını sağlıyor. Bu yüzden de cevabımız Ankara. on dokuzuncu soruda hangisinde yer tamlayıcısı yoktur demiş. Hasan'ın doktor olup köye döndüğünü duyan köylüler evin önüne akın etti. Nereye akın etti? Evin önüne. Bakın burası yer tamlayıcısı. Yer tamlayıcısı neydi? Yer ve kaynak bildiriyordu. İsmin E, D veya den halinde olması gerekiyordu. Bahçe bir anda meraklı bir kalabalıkla dondu, doldu. Dışarıdaki sesleri duyan Hasan yavaşça kapıya yöneldi. Nereye yöneldi? Kapıya. Bir de var, üç de var. Kapı açılınca çocukluk arkadaşı Murat kalabalıktan sıyrılıp Hasan'ın boynuna sarıldı. Nereye sarıldı? Hasan'ın boynuna. Burası da yine yer tamlayıcısı. Ee, o yüzden de cevabımız B seçeneği oluyor. Şimdi burada da aslında bahçe bir anda demiş, D ile bitmiş ama sakın buna kanmıyoruz. Çünkü bazı zarf tamlayıcıları da E, D'denle çekimlenebilir. Ee, burada fark şu, hangi soruyu sorduğumuz. Ne zaman doldu? Bir anda. Burası aslında zarf tamlayıcısı. Eğer buna takılan canlar varsa cevap bu yüzden B'dir. <clears throat> yirminci soruya geldik. Yazım yanlışı vardır.
<clears throat> on iki. Sayılar metin içerisinde yazıyla yazıldığında her bir hanesi ayrı yazılır. Burada bir sıkıntı yok. Muğlalı demiş. Geç de olsa buradaki D bağlaç doğru yazılmış, ayrı yazılır. Ee, Muğlalı özel isimlerin üzerine getirilen yapım ekleri ve sonrasında getirilen çekim ekleri kesmeyle ayrılmıyor. Yani Muğlalı'yı nasıl yazmalıyım? Bitişik yazmalıyım. Hatta üzerine gelen ekleri de bitişik yazmalıyım. Mesela Muğlalılar. Hatta onun üzerine gelen başka bir çekim eki varsa mesela Mu-, Muğlalıların dedim. Yine bitişik yazmalıyım. O yüzden üçte yazım yanlışı var. yirmi birinci soruda noktalama işaretleriyle ilgili. Muhtar odadakilere uzun uzun baktı ve ekledi. Şimdi cümle başındaki özneyi ayırmak için virgülü koydum. Ee, buraya konuşma çizgisi koyacağım. Konuşma çizgisinden önce iki nokta koymalıyım. Bu konu bu, şu burada şimdilik burada kapansın dedim. Noktamı koydum ve bitirdim. Yani virgül iki nokta, e, konuşma çizgisi nokta. O da hangisinde var? C seçeneğinde var. yirmi ikinci soru hangi atasözüyle ilişkilendirilebilir sorusu. İnsan yaşamındaki her şey bir gereksinim karşılamak için üretilmiştir. Fakat her nesne her zaman kullanılmaz. Onların kullanılma sıklığını ihtiyaçlar belirler. Kısaca bir nesnenin gerçek değeri ona gereksinim duyduğunda anlaşılır. Şimşek çakmadan gök gürlemez. Bu ne anlamda olur? Ee, yani önce şimşek çakar sonra gök gürler. Yani önce önemli bir olay olur, sonra onun yankıları bulun, e, etrafa yayılır gibi. Abanın kadri yağmurda bilinir. Aba bu çobanların giydiği yünden yapılmış kocaman bir böyle, e, palto gibi bir şey. Abanın kadri yağmurda bilinir ne demek? Bir şeye ihtiyacın olduğu, e, o, e, senin işine yaradığı zaman anlaşılır ki yukarıdaki metinle alakalı görünüyor. Bu bir kalsın, o yüzden şöyle bir yapalım. Zahmetsiz bal yenmez. Burada da emek vermeden bir şeyin sonucunu alamazsın demek. Ne ekersen onu biçersin de, e, hayata nasıl bir, e, katkı verdiysen onun karşılığını alırsın anlamında. Bu yüzden de burada cevabımız B. yirmi üçüncü soru fiilimsilerle ilgili ve demiş ki hangisinde fiilimsi yoktur? Eski Tahran'daki Rey Rasathanesi gün dönümlerinde güneşin yüksekliğini ölçmüştür. Burada göremedim. İstanbul'da kurulan, bakın an en sıfat fiil eki burada var. Yunus Emre sade bir dil kullanarak arak erek zarf fiil eki. E, hoşgörülü olmaktaki mame ise isim fiil eki olduğu için A seçeneği doğrudur. Buradaki gün dönümlerindeki dönmekten geliyor fiil ama üzerine gelen ım, im eki fiilimsi eki değil. Normal bir, e, fiilden isim yapan bir ek ama fiilimsi eki değil. yirmi dördüncü soruda diyor ki buna göre cuma günü kargo gönderilen şehir hangisidir? Bir sözel mantık sorusu. Bakalım.
Bir teknoloji şirketi hafta içi birbirinden farklı günlerde beş şehre ürün kargolayacaktır. Ürünün kargolanması ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre cuma günü kargo gönderilen şehir hangisidir? Ürünler Antalya, Diyarbakır, Erzurum, İzmir, Trabzon'a gidecektir. Pazartesi günü İzmir'e ka- ürün kargolanmıştır. Hemen yazalım. Pazartesi İzmir. Cuma günü ürün kargolanan şehir Antalya değildir. O zaman şunları da yazalım. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Şimdi İzmir zaten gönderildi. Antalya'da değil. Geriye hangi ürün iller kaldı? Ee, Diyarbakır, Erzurum. Yani burası ne olabilir? Diyarbakır, Erzurum olabilir, Antalya olamaz, İzmir olamaz ve Trabzon. Şimdi şu an sadece olasılık hesabı yapıyorum. Yeni bilgi geldikçe bu cumadakileri mesela silme olasılığım çıkabilir. Trabzon'a İzmir'den iki gün sonra ürün gidecektir. bir, iki. O zaman çarşamba günü Trabzon'a gidiyor ve Trabzon'u ne yapıyorum? Buradan siliyorum. Diyarbakır'a Antalya'dan önceki günlerden birinde gidecektir. Şimdi Diyarbakır'a Antalya'dan önceki günlerden gidecekse o zaman Diyarbakır mecbur buraya, Antalya mecbur buraya ve geriye de buraya ne kaldı? Erzurum kaldı. Cuma günü giden şehir ne oldu o zaman? <clears throat> Erzurum oldu. Evet, yirmi beşinci soruda buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir yaz kampına katılan beş öğrencinin spor, sanat ve oyun etkinliklerine ait tercihleri verilmiştir. Ee, hangisi yanlıştır? Mangalayı seçen öğrenci, bakın mangala bir burada, bir burada. Seçen iki öğrencinin spor etkinliği seçimleri aynıdır. Spora bakıyorum, yüzme, yüzme. Doğru. Satrancı seçen iki öğrencinin satranç, satranç, spor etkinliği seçimleri farklıdır. Binicilik, yüzme. Bu da doğru. Ali ve Canan'ın sadece oyun etkinlikleri birbirinden farklıdır. Bakıyorum Ali ve Canan. Binicilik, binicilik, tiyatro, tiyatro, satranç, dama. Bu da doğru. Erdem ve Burcu'nun üç etkinlik seçimi de aynıdır. Erdem, Burcu, yüzme, müzik, mangala, yüzme, müzik, satranç. Oyun etkinlikleri farklı. Bu yüzden de cevabımız burada D seçeneği oluyor. iki bin yirmi üç yılının bursluluk sınavlarının sorularını da bitirmiş olduk. E, iki bin yirmi üç yılında bursluluk sınavında yirmi beş soru sorulmuş, e, ve diğer, e, iki bin yirmi dört yılından farklı olarak sözel mantık sorusu eklenmiş. Evet, diğer, e, soru denemelerimizde görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.